Arkadaşlar tekrar hoş geldiniz. Ben önünü bitirdim. beş, dört, üç, iki, bir kolunu kestik. Birer aralıklarla önünü kestik. on dört ilmeğim kalasıya sonra santimle ördüm. Şimdi sağ önünü keseceğiz. Bu sol tarafıydı. Şimdi size sol taraf, sağ tarafını göstereceğim. kırk yedi sıra ördüm. kırk sekizinci sırada buradan baştan ikisini birlikte alıyorum ve sıramı başa kadar gidip geliyorum. Hiçbir işlem yapmıyorum. İkinci sırada buradan kesmiyoruz. Bu ön kısmı oluyor. Koltuğuna doğru gidiyoruz. Koltuğunda beş tane kalınca bırakıyoruz. beş taneyi geri dönüyoruz. Yine başa geldim. Önden iki tane alıyorum. Ve buradan da dört tane kalınca geri dönüyorum. dört tane kaldı. Geriye dönüyorum. Öbür önün aynısını bu öne de uyguluyoruz. dört, üç, iki, beş, dört, üç, iki, bir. Önden de bir sırada kesiyoruz. Bir sırada kesmiyoruz. İstenilen sayıyı elde edesiye kadar devam ediyoruz. Kol boyunda yapıyoruz. Size ölçüyü veriyorum. Önün eni yirmi iki, koltuğa kadar otuz yedi, arka en kırk beş, Tam omuzdan etek ucuna kadar elli yedi santim. Öbür önü yapıp omuzlardan birleştireceğiz. Omuz küçük gibi görünebilir ama iki tarafında da lastik olacak. İki tarafına lastik örüleceği için bu genişlik yeterli. Ben bunların üzerine işleme yapacağım için şu anda dikimini yapmıyorum. Ön lastiğini işleme yaptıktan sonra dikeceğim. İşleme yaparken de sizinle paylaşacağım.